Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü olay gerçekten manyak bir şey. Oha denilecek bir durum. Ben bile böyle bir şey hiçbir zaman duymadım. Eminim ki birçok polis arkadaşlar dünyanın her yerinde böyle bir şey hiç duymadı. Dediğim gibi manyak bir şey. Neyse, e, durum Florida'da oluyor. Florida e, deputy şerifler bir olay yerine gidiyor. Bir tane işte yirmi iki yaşında bir eleman kız arkadaşını rahatsız ediyor. İşte araba çalmış, bilmem ne yapmış. E, soruşturma esnasında polislere işte evet silahları falan var deniliyor. Neyse olay yerinde işte polisler e, soruşturmaları yaparken eleman olay yerine geliyor. Polisler bunu işte kelepçeleyip gözaltına alıyor. Üstünü falan arıyorlar, silah falan yok. Normal e, prosedür, polis arabasının arka koltuğuna koyuyorlar. Kelepçeli bir şekilde. Neyse ondan sonra bizim bu polis arkadaş arabasına doğru giderken bir anda bağırıyor. İşte atış yapıldı, shot fire muhabbeti var İngilizce. İşte bir silah var, atış yapıldı falan filan deyip yerlerde takla makla atıyor e, sirkte gibi. Ondan sonra polis arabasının içerisine doğru tak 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 bütün e, şarjörünü boşaltıyor. E tabi bunu yaparken öteki polis, kadın polis olay yerinde ne oldu lan falan derken ne oluyor? İşte arabanın içerisinde bana ateş etti diyor bu öteki polis. Ve kadın polis de tamam diyor, o da arabanın içerisinde doğru ateş ediyor. Manyak bir olay. Neyse videoyu beraber izleyelim. Ondan sonra bir iki yorumumuz var, onu yapacağız. Ama bunu neden yaptı? Video izledikten sonra konuşacağız. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar, Amerikali Aynasız bu kanala abone değilseniz, ilginizi çekiyorsa kendinizi sürekli bu kanalda buluyorsunuz ki ilginizi çekiyor demektir. Abone olursanız gerçekten sevinirim çünkü birçok insan bu kanala abone değil ama izliyorsunuz. Yani yüzde herhalde altmış abone olmayanlar izliyor. Neyse, destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız, hepsini yazmanız gerekiyor. Yoksa hesabımız arka plana atılmış. İlginizi çekiyorsa Instagram'ı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Twitter Amerikalı Aynasız, Discord Amerikalı Aynasız ilginizi çekiyorsa. Neyse videomuza başlayalım.
I'm pulling my vehicle search.
İşte polis arabasına doğru gidiyor şu anda. Arabanın içerisinde kelepçeli eleman var. Siz izleyin, kendiniz görün. Hiç durdurmayacağım abi.
What? In the car! I shot through the car! Oh! I, I'm, I'm good. I feel weird, but I'm good.
I'm good, I'm good. Oh. I don't know. I might have hit my vest.
Neyse, olay bu kadar, gördüğünüz gibi bayağı manyak bir şey, değişik bir şey. Bu arada polis ben vuruldum vuruldum diyor ya, halbuki alakası yok. Hiçbir şekilde vurmadı. Çünkü, çünkü kimse polise ateş etmedi. Neyse, geriye alacağım bir kişiye bakalım beraber. Bak polis burada arabasına doğru yürüyor. Hiçbir ses yok, hiçbir şey yok. Burada aynen tam burada. Ne ses var, ne bir şey var. Bir anda hemen takla falan atıyor. Bir silah atıldı, bana ateş açıldı falan filan. Ve yerdeyken yani burada arabanın içerisine doğru ateş atıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada vuruldum vuruldum diyor. Bu ateşini açtıktan sonra şurada bir tane polis var, kadın polis. Bu da ondan dolayı arabanın arkasına saklanıyor. Kadın polis de buna inanarak evet bu arabanın içerisinde buna ateş açılıyor, benim partnerime ateş açılıyor deyip kendisi de ateş açıyor arabanın içerisine doğru. Ondan sonra burada görüyorsunuz arkadaşlar, silahını tabii yere attı ve dört ayak üzerinde acıları içerisinde kendisini bir e, siperin arkasına attı. Ama bu acı yok yani, herhangi bir şekilde vurulmadı kendisi. Burada çılgın olan bir şey arkadaşlar, arabanın içerisindeki eleman hiçbir şekilde vurulmadı. Yani inanılmaz, ben böyle bir şey hiç hayatımda görmedim. Yani zaten böyle bir şey hiçbir zaman duymadım, görmedim de. Yani polisin bu şekilde davranması başka bir konu. Ulan arabanın içerisindeki elemanın vurulmaması başka bir konu. Yani arabalar kağıt gibi arkadaşlar, mermiler girip geçiyor arabalarda, yani hiç sorun değil. Hele o arabada. Belki polis arabasının arkasında genelde bir şey var. Bizde böyle kilitli şeyler var, kasalar var, içerisinde silahımızı koyuyoruz, başka ekipmanlarımızı koyuyoruz. Başka bir sürü değişik ekipmanlar koyuyoruz. Bu bence elemanı korudu. Yoksa yani normal araba olsa yani jilet gibi mermiler girip geçiyor arabalar, yani hiç arkasında saklanma yani. Neyse, eleman hiçbir şekilde vurulmadı. Bu polis arkadaş da vurulmadı. Çünkü hiç kimse ona ateş açmadı. Öteki kadın polis yan taraftan atış açıyor elemana. Hatta ben o açıyı size göstereyim.
What? What? Where? Right there?
Evet, o açı da bu açı arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Bu polis burada bir dizin üzerinde arabanın içerisinde o atış yapıyor. Sağ tarafta, yani öteki tarafta eleman arka koltukta oturuyor. Bu adam tam vuramadı diyelim. Arka, arkada bir sürü eşya falan var, mermileri durdurdu. Lan bu kadın da bu arabanın içerisinde bu şekilde aynen buradan bu açıdan atış yapıyor ve adam hiçbir şekilde vurulmuyor. Bütün hepsi ıskala, ıskalama. Neyse, olay bu kadar. Ee, soruşturma sonucunda diyor ki ağaçtan bir şey düşmüş, hani bir çam ağacı şeyi var ya.
Düşmüş arabanın üzerine, o düşünce, o sesten bir anda bana ateş açıldı sandım. Ben de oradan giderek bu şekilde davrandım diyor. Polis, olay zaten Kasım yirmi iki iki bin yirmi üçte oluyor. Polis e, Aralık dört iki bin yirmi üçte işinden istifa ediyor. Soruşturma falan yapıyorlar. Evet, bir sürü e, kuralları ihlal etmiş ki etsin yani burada. E, ama herhangi bir suç olayı yok polise. İkisine de yok. Kadın polis işini tutuyor, yani işinde sorunu yaşamıyor. Çünkü kadın polis e, bence de hata yapmadı. Çünkü eleman arabanın içerisinde atış yapıyor ve vuruldum diyor. Ve arabanın içerisinde aktif bir şekilde atış yapıyor. Yani herhalde büyük bir ihtimalle ben de partnerimin bu konumunda onun laflarına güvenirim. Bana bağırıyor partnerim, ortağım. Vuruldum vuruldum diyor arabanın içi. Bir de part şey diyor adam. Kadın diyor nerede diyor? Diyor arabanın içinde diyor. Bana ateş açtı, arabadan ateş açtı. Beni vurdu diyor. Buna kadının inanması tamamıyla yasalar çerçevesi içerisinde doğal bir şey. Yani kadın partnerine güvenerek, yani kadın o adam vurulsaydı bile bu kadın herhangi bir ceza almazdı. Ceza alan öteki polis olurdu çünkü her şeyi başlattığı için. Neyse, konu bu kadar manyak bir şey. Ee, sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Benim başka söyleyeceğim bir şey yok. Psikopat bir olay. Ee, trajikomik diyebiliriz. Şimdi sorabilirsiniz bunu, acaba kendisi eski bir asker miydi? Yoksa geçmişte bir çatışmadan artık psiko, psikolojisi mi bozuktu? Bilmiyorum ama kolunda, sağ kolunda benim bende olan bu bileklik, hani bir partnerini kaybedersin, ortağını kaybedersin. Genelde askerlerin çok fazla giydiği şey bu aynı zamanda. Ya taktığı şey. E, o var kolunda. Muhtemelen eski asker, belki oradan gelen bir e, psikolojik bir şey var. P T S D dediğimiz. Bilmiyorum. Ama yine de yani bu tür şeyler kesinlikle olmamalı. Oha yani, değil mi? Neyse arkadaşlar, düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Merak ediyorum. Konumuz bu kadar. Tekrar diyorum, eğer Amerikalı Aynasız, yani bu kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Ee, aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız, hepsini yazmanız gerekiyor. Twitter Amerikalı Aynasız, Discord Amerikalı Aynasız, ilginizi çekiyorsa. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.